Elif bak her şey yoluna girecek. Halledeceğiz, merak etme.
Hallolmuyor Fırat. Sen uğraşıyorsun, ben uğraşıyorum ama olmuyor. Her zaman annen kazanıyor.
Bir yolu var aslında.
Fırat git. Lütfen Güneş onların yanında yalnız kaldı. Git. Onu yalnız bırakma lütfen.
Seni bu halde burada bırakamam.
Fırat git. Lütfen Güneş'i yalnız bırakma diyorum sana. Git.
Alo Fulya. Senden bir ricam olacak.
Güneşciğim. Bak. Hoppa. Vedat abin senin ilaçlarını getirmiş. Hadi içelim ha.
Hadi Güneş.
Ama bak içmezsen tekrar hastalanırsın, Allah korusun.
Güneş aptal mısın sen? Bu ilaçları içmezsen tekrar hastaneye kapatırlar diyorum seni, anlamıyor musun?
Dila, korkutma sana çocuğu.
İlacını içsin diye diyorum Mehveş. Ne bileyim ben, annem de bana hep böyle söylerdi.
Tamam sen bana bırak, ben hallederim.
Hallet bakalım.
Güneşciğim hadi içelim şu ilaçları. Tamam. Bekleyelim biraz o zaman.
Alper.
Fırat? Annen gelmedi şirkete abi. Ne oluyor?
Biliyorum eve geldi, anlatırım sonra. Alper senden bir ricam olacak. Kızları boş bırakma oldu mu? Elif'in durumu çok iyi değil. Fulya ile beraberler şimdi.
Tamam. Merak etme sen.
Sağ olasın.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.